Bismillahirrahmanirrahim. Yasin, ey Muhammed, hikmet dolu Kur'an andolsun ki sen elbette dosdoğru bir yol üzere gönderilenlerdensin. Kur'an ataları uyarılmamış, bu yüzden de gaflet içinde olan bir kavmi uyarman için mutlak güç sahibi, çok merhametli Allah tarafından indirilmiştir. Andolsun onların çoğu üzerine o söz hak olmuştur. Artık onlar iman etmezler. Onların boyunlarına demir halkalar geçirdik. O halkalar çenelerine dayanmıştır. Bu sebeple kafaları yukarıya kalkık durumdadır. Biz onların önlerine bir set, arkalarına da bir set çekip gözlerini perdeledik. Artık görmezler. Onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir, inanmazlar. Sen ancak Kur'an'a uyanı ve görmediği halde Rahman'dan korkan kimseyi uyarırsın. İşte onu bir bağışlanma, güzel bir mükafatla müjdele. Şüphesiz biz ölüleri mutlaka diriltiriz. Onların yaptıklarını, bıraktıklarını, eserlerini yazarız. Biz her şeyi apaçık bir kitapta bir bir kaydetmişizdir. Ey Muhammed, onlara o memleket halkına örnek ver.
Dur dur. Bir dakika dur. Dur kızım. Biz ancak onların eserlerini yazarız diyor. O ne?
Yani bir daha alayım. Şüphesiz biz ölüleri mutlaka diriltiriz. Onların yaptıklarını ve bıraktıkları eserleri yazarız. Ölüleri mutlaka diriltiriz dediğine göre
Bıraktıkları ya. Hı. Biz onların yaptıkları eserleri yazarız.
ve bıraktıkları eserlerini yazarız. Tahminim kavmin başına gelenleri falan anlatıyor. Hani ölüler olarak geçmişte onları düşünsek hepsini ayrı ayrı belirtiyor.
Hı. Hı hı.
Hani şunları yaptım, bunları yaptım.
Yani yaptıklarınızı da dirilteceğim diyor. Ortaya çıkaracağım diyor.
Hı. Eserlerinizi yazarız.
Biz onları kaydediyoruz.
Ha.
Yaptıklarınızı da dirilteceğim diyor.
Her şeyden haberdarız.
Tamam. Dur bak.
Öyle mi?
Onlara memleket halkına örnek ver. Hani oraya elçiler gelmişti. Hani biz onlara iki elçi göndermiştik de onları yalancı saymışlardı. Biz de onlara üçüncü elti ile destek vermiştik. Onlar şüphesiz biz size gönderilmiş elçileriz dediler. Onlar şöyle dediler. Siz de ancak bizim gibi insansınız. Rahman hiçbir şeyi indirmemiştir. Siz sadece yalan söylüyorsunuz. Elçilerse şöyle dedi. Bizim gerçekten size gönderilmiş elçiler olduğumuzu Rabbimiz biliyor. Bize düşen ancak apaçık bir tebliğdir. Dediler ki, şüphesiz biz sizin yüzünüzden uğursuzluğa uğradık. Eğer vazgeçmezseniz sizi mutlaka taşlarız, bizim tarafımızdan size elem dolu bir azap dokunur. Elçiler de uğursuzluğunuz kendinizdendir. Size öğüt verildiği için mi? Hayır, siz aşırı giden bir kavimsiniz dediler. Şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geldi de şöyle dedi. Ey kavmim, bu elçilere uyun. Sizden hiçbir ücret istemeyen kimselere uyun. Onlar hidayete erdirilmiş kimselerdir.
Hem ben ne diye beni yaratana kulluk etmeyeyim? Oysa siz de yalnızca ona döndürüleceksiniz. Onu bırakıp da başka ilahlar mı edineyim? Eğer Rahman bana bir zarar vermek istese onların şefaati bana hiçbir faydası sağlamaz, beni kurtaramaz. O takdirde ben mutlaka açık bir sapıklık içinde olurum.
Kim demiş bunu?
O uzaktan gelen, şehrin öbür ucundan gelen söylüyor.
Ne söylüyor? Bir daha söyle.
Onların şefaati,
Şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geldi de şöyle dedi. Ey kavmim, bu elçilere uyun. Sizden hiçbir ücret istemeyen kimselere uyun. Hidayete erdirilmiş kimselerdir onlar.
evet.
Hem ben ne diye beni yaratana kulluk etmeyeyim? Oysa siz de yalnızca ona döndürüleceksiniz. Onu bırakıp da başka ilahlar mı edineyim? Eğer Rahman bana bir zarar vermek istese onların şefaati bana hiçbir fayda sağlamaz, beni kurtaramaz. O takdirde ben mutlaka açık bir sapıklık içinde olurum. Şüphesiz ben sizin Rabbinize inandım, gelin beni dinleyin. Cennete gir denildi. O da keşke kavmim Rabbim beni bağışladığını, beni ikram edenlerden kıldığını bilseydi dedi.
Öldürmüşler mi onu?
Evet. Kavmi onu öldürdüğünde kendisine cennete gir denildi. O da keşke kavmim Rabbimin beni bağışladığını, beni ikram edilenlerden kıldığını bilseydi dedi.
Hala kavmine kızmıyor, değil mi? Bilseler diyor.
Keşke bilseler.
Onların kurtuluşunu mu istiyor?
Evet.
Hala.
Kendisinden sonra kavmi üzerine gökten hiçbir ordu indirmedik. İndirecek de değildik. Sadece korkunç bir ses oldu, bir anda sönüp gittiler.
Sayın seyirciler, haber çekiyorlar.
Yazık o kullara. Kendilerine bir peygamber gelmez ki onunla alay ediyor olmasınlar.
Lütfen konuşmayalım.
Kendilerinden önce nice nesilleri helak ettiğimizi, onların artık kendilerine dönmeyeceklerini görmediler mi?
Bir bana.